Evet, elimden gelen hashtag ile sizden gelenleri şu anda paylaşıyorum. Berna Hanım der ki, kamuda çalışan mühendislerin maaş koşulları düzeltilmelidir. Doğrudur. Ben de bunu birkaç defa gündeme getirdim T G R T Haber ekranlarında. Kamu mühendisleri maaş zam, zam oranlarında en alt seviyedeler. Mühendis demek doktor demek aynı zamanda. Aynı zamanda bürokrat demek. Çünkü mühendislik önemli. Önemli. Dolayısıyla onların da doktorlara efendim ve belli başlı bürokratlara yapılan zam oranında zam yapılmalı ya da hakimlere, savcılara. Doğrudur. Bunu bir kez daha gündeme getirmiş olalım. Kamu mühendislerinin e, iyileştirilmeleri gerekiyor maaşları. Talepleri bu. Oranlar biraz yükseltilsin çünkü altta kaldılar. En düşük maaşı kamu mühendisleri alıyorlar istatistiklerde. Düz memurun dışında bu arada. Onu da söyleyeyim. Tabii ki öğretmenlerin dışında. Hakan Kaplan der ki Tuna Bey, kamu mühendisleri yoksulluk sınırının üzerinde dengi meslek disiplinine sahip doktor, hakim, savcılar yine birbirine yakın maaş almak istiyor. Devlet büyüklerimize sesimizi duyurur musunuz? Evet. Biz açlık sınırının bir tık üstündeyiz diyor mühendisler. Bizi de doktorlar ve hakimlerle eşit seviyeye getirin lütfen diyorlar ve biz de bunu bir kez daha buradan aktarmış olduk. Ve anaokulu